Evet. Uyuyakalmak falan anlarım bunları çünkü rahatsınız arkadaşlar arabada ya. Rahatlığın vermiş olduğu bir şey bence bu. Ama motorda öyle bir şey yok. Motorda olabildiğince rüzgarı da yediğiniz için bence ayılmayan bizden değildir arkadaşlar. <laughs> Burada nasıl yorgun olabiliyorsunuz? Bu da şuna çıkıyor. Eğer siz motoru bir bedeninizin parçası gibi görmüyorsanız, onunla bütünleşmiyorsanız, evet onu bir araç olarak görebilirsiniz. Ama ben ne olursa olsun onunla böyle başka bir bağım var. Mesela yorgunken motora binmeyin. Dikkatiniz dağınıkken, üzgünken, mutsuzken, ne bileyim çok çok sevinçliyken falan bu tarz aşırı duygu halinde bence binmemek lazım. Çünkü arkadaşlar çok mutluysanız da her şeyi unutabilirsiniz. Çok üzgünseniz de unutabilirsiniz. Dalgın olabilirsiniz. Her şey olabilir. Hepimiz yapabiliriz. Birkaç video önce sanırım unutkanlıktan bahsetmiştim. Unutkanlık birkaç arkadaşımın yorumuyla strese de bağlanabilir. Bu yoğun bir iş temponuz varsa, sıkıntılı bir iş ortamınız varsa falan filan. Hepsi bunlara birer etken aslında. Stresten dolayı da unuttuğumuzu söylüyorlar. Kafamız dolu çünkü. <laughs> Kafamız dolu, işte düşünüyoruz. Bu bitti mi, bu oldu mu, şu oldu mu vesaire. Dolayısıyla ne oluyor? Arka planda beyniniz sürekli düşündüğü için işle alakalı şeyleri, gerçek hayatta bakmanız gereken şeyleri unutuyorsunuz. Yani gözüme de bir şey kaçtı.
Yani arkadaşlar, motorda eğer motorun üstüne oturduktan sonra, çalıştırıp yola çıktıktan sonra hala ayılmayanlarınız varsa, hala yorgunluğu gitmemiş olansa varsa bizden değildir arkadaşlar. Beni anlayacak olanlar da var. Hadi canım sen de yorgunluk rüzgarla gider miymiş diyecek olanlar da vardır tahmin ediyorum. Beni bilen bilir arkadaşlar, yaklaşık 4-5 senedir buralardayım. 4-5 senedir Instagram kullanıyorum Miss Ninja olarak. Yaklaşık da işte 4-5 sene hepsi zaten bir motosiklet hayatım var. Bir sürü bir sürü kilometrelerim var. Miss Ninja kimdir videosunda zaten bunları <laughs> görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Beni eskiden de bilenler, takip edenler yaklaşık 1,5 sene falan buralarda yoktum, hesabım kapalıydı ama onun öncesinde çok aktif bir şekilde neredeyse Instagram kullanıyordum. Bilenler şunları çok net hatırlayacaktır. Ben her yağmurda, her zorlu hava şartında motorun tepesindeydim arkadaşlar. Yani her yağmurda Miss Ninja dışarıdaydı. Mesela Necdet abi bana çok kızardı. Bir de bilenler, tanıyanlar vardır. Nejat Motor, Kawasaki yetkili servis. <laughs> Necdet abi bana çok kızıyordu. Senin ne işin var yağmurda diye.